Burası böyle. Tamam. Aleykümselam. Nereye gidiyorsun? Nerede? Ben sana bir şey ikram edeyim.
Aşırı kilolarımdan dolayı spor yapmak amaçlı ilk önceleri kısa mesafe yürüyordum. Şimdi uzun mesafeye dönüş yaptım. Sigarayı bırakmak amaçlı da bu işe başladım. Sigarayı da genelde bıraktım, içmiyorum, kullanmıyorum. Uzun mesafe yürüyemediğim zaman kısa mesafe yürüyorum. Şu anda bu yürüyüşüm İstanbul'dan Fethiye'ye doğru yapıyorum. Şu anda Sakarya il sınırı içindeyim. İstanbul-Fethiye arası 814 kilometre. Ben buna aşağı yukarı 8-9 günde günlük ortalama 85-90 kilometre yürüyerek belirli zamanlarda da dinlenerek o şekilde 9 günde tamamlıyorum. Yani benim hedefim normalde yani kendimi fazla aşırı zorlamadan 9 gün içinde Fethiye'ye varmak. Yani daha hızlı yürüme şansım yok zaten. Yaşım itibariyle, yaşım 65 çünkü. Bu yaşta da aşırı derecede zorladığın zaman motoru da istop ettirmeye niyetim yok yani. Daha önceleri ben aşağı yukarı gençken 18-19 yaşındayken haftada 3 gün 14 kilometre koşuyordum. Yani spora alışkanlığım var, bisiklet biniyordum. Ama sigarayı çoğaltıp da kalp enfarktüsü geçirdikten sonra bu işten biraz uzamak amaçlı spor yapmaya yöneldik yani emekli de olunca. Yani arkadaşla beraber 4-5 yıldır yürüyoruz. Şimdi ben tek olunca 2 yıldır yürüyorum. Tek olduğun zaman yani konaklama sıkıntısı olduğu için bizim yol kenarlarında konaklamamız sakıncalı oluyor çünkü insanlar açısından yani o yönden de zorlanıyoruz tabii ki yürürken. Ben hem tatil hem spor amaçlı oluyor bu. Yani gittiğim zaman 3-4 gün kalıyorum, tekrar dönüyorum. Vücudumu dinlendirmiş oluyorum. Hem tatilimi yapmış oluyorum hem dönüyorum yani. Ben yani 65 yaşındayım. Bu işe başladığımdan beri sigara kullanmıyorum. Sigarayı bırakmak isteyen arkadaşlara da bunu tavsiye ediyorum. Denemelerini de özellikle de isterim yani sigarayı bırakmaları açısından.